İspanyol Arbequina zeytin budaması videosundayız arkadaşlar. Akif Ülker Bey ile beraberiz. Akif Bey merhaba, kolay gelsin.
Merhaba kardeşim, hoş geldiniz.
Akif Bey KAPTAN TARIM budama ekibimizin baş sorumlusu. Aynı zamanda Arbequina zeytin bahçelerinin de sahibi. Çok güzel bahçeleri var. Akif Bey şöyle bir gösterelim. Öncelikle ne yaptık? Bu alt taraftaki dalları.
Alttaki güçsüz dalları, fidanımıza zarar verecek aşağıdaki deli dalları aldık. Meyveye oturacak şekilde, yukarıya güçlendirecek şekilde alt tarafı budadık. Şimdi aradaki de üste binecek dalları ve yukarıya gitmemesi için de şu fışkın dalların ucunu komple alıyoruz.
Bakın bu çok önemli. Bakın yukarı gitmiş dalları Akif Bey kesiyor. Ağacımız ortalama şu anda 2 metre boyda. 2 yıl oldu değil mi Akif Bey bu bahçemiz bizim?
Evet.
2 yıllık bir bahçe arkadaşlar. İspanyol Arbequina bahçemiz. Şu şekilde. İkişer metre arayla dikimleri gerçekleştirilmiş. Burada bakın gördüğünüz gibi 2-4. Şu aralıklar 4. Şu görmüş olduğunuz sürüm aralıkları sıra arası 4 metre. Sıra üzeri ikişer metre, yani 2'ye 4 yapılmış. Yeni yaptığımız bahçeleri de birbirine girmesin değmesin diye 2,5'a 4'e kadar yaptırabiliyoruz. Bakın şu anda diğer bir fidanımızı da bunu yaptıktan sonra yine Akif Bey bize göstersin. Bakın şurada uç dalları öncelikle alıyoruz. Budamanın püf noktası. Ağacı yukarıya salmıyoruz. Zaten bodur bir ağaç. Buradaki lider dalları tek tek burada alıyoruz. Düzgün bir şekilde kesimlerini yapıyoruz. Akif Bey bunları yaparken ben size altları gösteriyorum. Bakın bu alttaki dallarımızı özellikle şuradaki görmüş olduğunuz bütün alttan çıkan filizlerin tamamını şeyini yapıyoruz. Kesimlerini gerçekleştiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi burada hiçbir tane dal bırakmıyoruz. Burada da dallarımızı buraya ayırmış bulunuyoruz. Bütün ağaçların gövdelerindeki alt dalları, filizleri, çift çıkan dalları hepsini almışız. Akif Bey bakın lider ana dalları alıyor. Bu dalların uç kısımlarına dokunuyoruz. Ağaç şu anda ortalama 2 metre boyda kaldı. Evet. Ayrıca Akif Bey bir de bunların iç kısımlarında birbiri üzerine binen, yani birbirine meyve verdiği zaman zarar verecek olan iç dalı açıyor bakın. Şurada birbirinin üzerine binecek dal. Gösterelim Akif Bey kesmeden önce. Bakın.
Evet, şunlar birbirinin üzerine binmiş.
Bakın.
Bunlar yarın bir gün bunlar rahatsız edecek. İçe giden ve birbirinin üstüne binen dalları şu şekilde alıyoruz.
Evet. Çok basit bir budama şekli var bakın.
Evet. Hiçbir zorluğu olmadan.
Ağacın şekli bakın ortaya çıktı. Burada gördüğünüz gibi bakın ağaç yine harika bir şekilde budanmış. 2 yıl içerisinde ağacın boyu ortalama 2 metre boyuna geliyor. Bu sene meyvelerimizi aldık.
Ama salmayacağız.
Evet, ağacı salmıyoruz. Yani ortalama 3 metre tutuyoruz. Maksimum 3 metrede bırakıyoruz.
Ağaca değil de kendimiz kontrol edeceğiz.
Tabii ki ağaca bırakmıyoruz bunu.
Kendimize.
Evet. Akif Bey, bir de şurada bu budamada şu yüksek çıkmış mesela. Bununla ilgili bir budama gösterirseniz çiftçilerimiz sizden bilgi edinmiş olsunlar. Arkadaşlar, Kaptan Tarım budama videosu İspanyol Arbequina 2023 Aralık ayı içerisindeki budamalarımızı görüyorsunuz. Bakın.
Kendi boyum yetişeceğim şekilde.
Bir boy hizasında, 2 yıl sonra boy hizasında bakın.
Evet ya, evet, yarın bir gün zaten toplaması elimizle yapacağımız için kendi boyuma göre uygun şekilde fazla büyütmeden kendim hükmediyorum.
Bakın.
Ağaç bana değil, ben ağaca hükmediyorum.
En güzeli bu. Akif Bey'in dediği gibi siz ağaca hükmedeceksiniz. Biz ağacı kaç metrede tutmak istiyorsak ağaç o şekilde kalıyor arkadaşlar. Uç dallarını keserek ağacın ana gövdeyi kuvvetlendirmesini ve meyveyi çok büyük ve güçlü yapmasını istiyoruz. Zaten meyvesi küçük olduğu için çok dal ve budak olursa meyve daha da küçülüyor. Çok meyve veriyor ama meyve küçük oluyor. Onun için meyveyi de bu şekilde güçlendiriyoruz. Şimdi ara dallara girdi Akif Bey. Bakın yakın çekimde size gösteriyorum. Birbirinin üzerine binen, birbirine zarar veren, engelleyen dalları kesiyor. Yani bir ağacın budaması ortalama 3 dakika sürüyor en fazla. 3 dakika içinde şekil bu, evet.
Şekil bu.
Bakın. Bu ağaç nasıl budanır? Yapabiliyor muyuz? Bunun videosunu gösterin diye çok yorum geliyor Kaptan Tarım'a.
Hiçbir zorluğu yok.
Hiçbir zorluğu yok.
Herkes kendi yapabilir.
Kendinizi yapabileceği bir iş.
Çor çocuk bayan herkes yapar bunu.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Akif abimize de sağ olsun, var olsun. Arkadaşlar çok güzel bir bahçe, bakın kalem gibi. Gördünüz mü? Bu sene çok güzel meyvelerimizi de topladık. Ben size şöyle bahçeyi de şöyle gezdireyim. Bakın ağaçlar tek tek şimdi budamaları yapılıyor. Gördüğünüz gibi budama zamanı. Budamalar bittikten sonra da Akif abimiz bordo bulamaçlarını atacak. Ondan sonra da kış hazırlığımızı tamamlayıp bırakıp geçeceğiz. Bunlara şu anda fazla bir uygulama yapmamızın anlamı yok. Fazla zorlamıyoruz artık ağaçlarımızı. Evet, şu sıraya da bir bakalım arkadaşlar. Bakın ok gibi bahçemiz çok güzel. Bakımını yapan ellerine sağlık Akif Bey'e de teşekkür ediyoruz.
Ve her tarafı ıslatmıyoruz. Sadece ağaçımızın su alacağı yerlere.
Sadece ağaçların, evet.
Şimdi ben aralara birer tane daha meme çakıp şu arada kök gelen yerlere güzelce gübre almasını sağlayacağım.
Evet. Evet. Çok güzel. Ağaçların gelişimi çok iyi. Üreticimiz Akif Bey'e teşekkür ediyoruz. 2023 yılındaki İspanyol Arbequina zeytinlerimizin 2 yıllık ağaçlarımızın budamalarını gerçekleştirdik. Bizleri izleyin ve takip etmeye devam edin.